Öf, aramasana ya.
Ver lan şu telefonu artık.
Ya abi ya.
Sus. Ya daha demin aradın, nereye kaybolmuş olabilirsin ki?
Bak şimdi, bu benim anı defterim. Burada babaannen, deden, halan, yengen bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım. Al bunu oku ve bil.
Anne, ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Sus, ben senin annenim. Oku diyorsam okuyacaksın. Oğlum, getir bardağını, çay koyayım.
Baba yavaş, yanacaksın. Bana da koy. Sen kiraz mı yedin lan?
Hı hı.
Çekirdekleri nerede bunun? <laughs> Bak yere falan atmadın değil mi? Annem ikimizi de öldü. Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak. Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ne acayip.
Niye kavga ediyorsunuz siz ha? Sen niye kuzenine vuruyorsun? Gel benimle, gel.
Anne, bu vantilatör nerede ya?
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok burada, yok. Anne,
Abi biraz verir misin? Canım çekti.
Yürü git lan. Of iyi tamam al.
Abi biraz.
Upuzun saçlarım, incecik belim vardı. Beni ne doktorlar, mühendisler istedi de işte babam vermedi. Sonra da işte senin o baban olacak herifle tanıştık. Severek mi evlendik sanki? Görücü usulü işte, şöyle böyle derken 20 seneyi devirdik. Oğlum ne yapıyorsun? Aferin sana. Al bir tane daha kır ya, çekinme.
Anne bunu nereye koyayım?
Gel kafama koy, gel. Gel. Oğlum.
Efendim anne.
Kumandayı uzat.
Anne ciddi misin?
Uzat şu kumandayı. Bir daha evde top oynamak yok.
Yo oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne.
Efendim kuzum.
Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim?
Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana.
Baba bu telefon donuyor artık ya. Yenisini alalım. Yok idare et, borcumuz var sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat. Amcanlara para lazım mı?
Baba, bu telefon donuyor artık ya. Annelerimize söylediği sözler. Allah canımı alsa da kurtulsam. Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır. Yerler hep saç hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak. Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz. Anne, kırmızı tişörtüm nerede? Anne, yemekte ne var? Anne, okul çantam nerede? Anne, şarj aletimi gördün mü? Baba. Annem nerede? Ben de seni çok özledim sevgilim. Ne var ya?
Kapa şunu terbiyesiz.
Ben de seni... Ailemi tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben. Biz 4 kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Migros'tan
Susun! Ya susun susun! Şu dünyadan bir haberiniz olsun az.
Dinleyin! Ya dinleyin dinleyin! Sessiz ol! Ha, ne diyor? Dinle dinle! Konuşma! Susun! Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından. Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Allah, saat 12 olmuş. Ulan filmin de en güzel yeri. Bizimkiler saati fark etmedi sanırım. Beni de fark etmesinler bari. Şöyle hareketsiz kalayım da saatin geç olduğunu anlamasınlar. Hareketsiz kal, yokmuş gibi davran, hareketsiz kal. Anne karnım ağrıyor ya. Anne ne yapıyorsun?
Bunların tek bir sorumlusu var, o da telefon. Bu şeytan icadı yok edilmeli.
Hanım ne yapıyorsun? Onun da taksidi bitmedi.
Yakalandık hehe. Oğlum mutfakta yesene şunu.
Anne burada yiyeceğim ya.
İnşallah yere bir dökülür. Hadi inşallah yere bir kırıntı dökülür. Bırak şu telefonu, biraz ders çalış.
Anne sonra çalışırım.
İnşallah o sınavların kötü gelir. Hadi inşallah karnen kötü gelir de görürüm. Duşa mı giriyorsun?
Evet anne.
İnşallah o yerler bir ıslanır. İnşallah etrafı batırırsın da görürüm. Oğlum mutfak...
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Bu kapı açık kalsın.
Ama içeri ses gider. Abi beni tuvalete götürsene. Ya kendin git, gelemem. Abi lütfen. Hayır. Abi korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun?
<laughs> Buradan çıkmak istiyorum lütfen. Benim bir ailem var. Evde 32 çocuğum bekliyor. Çıkarın lütfen.
Angela wakes
Buradan. Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor. Çok kötüyüm çok. Bu oğlan bizim rolümüzü çalıyor he.
Ben bunu döverim ha.
Anne, bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istedin anne.
Allah kahretmesin seni.